Herkese merhabalar. Bu videoda bulduğum işle ilgili başıma gelen olayları, olan biten her şeyi anlatacağım. Videoya geçmeden önce beğenip abone olursanız sevinirim. Hadi başlayalım o zaman. Öncelikle ben bayağıdır iş arıyordum ama Fransızca olmadığı için tabii onlar da kabul etmedi. Çok başvurum reddedildi. Neyse, bankamın kampüs servisi diye bir sitesi var. Onlar bir gün bir iş bulma sitesini mail attılar bana. Ben oradan birkaç işe başvurdum. Sonra birisi maille geri döndü. Bu olaylar, bu mailin atılma tarihi yirmi iki Aralık'ta atıldı bu ilk mail. Bu ilk atılan mailde şunlar yazıyordu. Kuyumcuda bir eleman arıyoruz dediler. dört Ocak'ta Créteil'de benim yaşadığım yerde bir şube açacağız dediler. Size online bir mülakat sunuyoruz. Çalışma saatleri dokuz beş, iki bin euro aylık maaş veya haftalık isterseniz brüt beş yüz euro maaş dediler. Bir de seçilirseniz muhasebecimiz sizle iletişime geçecek. İş kıyafetlerini almanız için size bir çek yollayacak dediler. Sonra teklifle ilgileniyorsunuz. İşte şu belgeleri, istenen şeyleri doldurun dediler. Ben hemen görünce bir sevindim. Hemen yolladım istediklerini. Bir de C V ekledim. Tamam, güzel. Hemen ertesi sabah ikinci maili attılar. Başvurunuz kabul edilmiştir. Kesin olarak seçildiniz. Tebrikler falan filan derken. Maildeki en önemli detay şuydu. Bir hafta deneme süresi yapacağız size. Sonra iş sözleşmesini imzalayacağız dediler. Bu en önemli, en kritik şeydi. İş için şu kıyafetler lazım. İşte Lacoste, gömlek, pantolon, ayakkabı falan filan onları da yazmışlar. Daha sonra muhasebecimizle sizle iletişime geçeceğiz. beş yüz euro ilk hafta peşin maaşınız. iki bin euro da kıyafetler için ayrılan toplamda iki bin beş yüz euroluk size bir çek göndereceğiz dediler. Kıyafetleri siz ve seçtiğimiz sekiz kişi aldıktan sonra size kesin iş yerinizi bildireceğiz dediler. Daha açılmadığı için ben de normal gibi düşündüm bunları. Bir de bir adres vermişler. İş yeri şu adresten on dakika uzaklıkta olacaktır diye. Mailin sonunda da şöyle yazıyordu. iki bin dört yüz euroluk. Bak iki bin beş yüzdü iki bin dört yüz oldu aynı mail. iki bin dört yüz euroluk çeki muhasebeci size gönderecektir. Hesap bilgilerinizi falan atın. En sonda da muhasebeci size çeki göndermeden önce bir mülakat yapacaktır. Çünkü muhasebeci yönetici müdürdür yazıyordu. Muhasebeci nasıl <laughs> müdür oluyor? Bu da bir çelişkiydi. Neyse, ben bunların istedikleri belgeleri yolladım. Pasaportu, banka bilgilerimi. Daha sonra mister Fajal diye bir adam mesaj attı. Muhasebeciymiş. İşte banka bilgilerinizi atın S M S'le. Tamam, tekrar attım. Sonra dört Ocak yaklaşmaya başladı. Bunlardan ses yok. Ben dedim kıyafetimiz yok, bir şeyimiz yok. Bu çeki ne zaman atacaksınız bize, biz alalım kıyafetimizi. dört Ocak'ta açılacaksa bu herhalde bir hafta, yani birkaç gün önceden başlayalım çalışmaya, hazırlanmaya. Böyle mail atınca adamın biri aradı. Dedi işte çok anlamadım zaten <laughs> Fransızca konuşuyor.
Pazartesi sabahı lafını anladım. Herhalde o zaman yollayacaklar dedim. Tamam dedim, herhalde bir sıkıntı yok. Ama o dedikleri adres de on dakika uzakta diye bir adres vermişlerdi ya. Onun çevresine baktım. Zaten burada Créteil Gölü var. Orası olmaz. Çevresini tarıyorum. Sonra bir tane alışveriş merkezi var. Muhtemelen orada olması lazım. Çünkü başka yerde çalışacak bir ortam yok. Gittim, bütün mağazayı gezdim. Markanın adı da Bijuteri Antoine diye geçiyor. Aradım, aradım, aradım. Yok böyle bir yer. dört Ocak'ta açılacaktı mağaza. üç Ocak'ta hazır olması lazım. Ama bulamadım mağazayı. Daha sonra dört Ocak geçti, para gelmedi. beş Ocak geçti, para gelmedi. altı Ocak'ta bir baktım, hesapta dört bin beş yüz liralık bir çek gelmiş. Allah Allah. <laughs> Ben bir sevinmeye başladım. dört bin beş yüz euro nasıl atıyorsun? Ama çekmiş o tabi. Sabah muhasebeci Fajal Efendi yazıyor. dört bin beş yüz elli euro geldi mi diyor. Ben de dedim dört bin beş yüz geldi. Tamam dedi, sıkıntı yok. Sen bize onun dört binini geri at. Anlaştığımız gibi beş yüzü sende kalsın. Dedim ne oluyor ya? Bu arada bize at dediği farklı birinin bir I B A N'ı. Yani orada da bir sıkıntı var. Kendisine Fajal isminde birine at demiyor. Başka bir Stefani falan filan öyle bir adı vardı. Yazarım buraya koyarım. Sonra ben sordum, siz iki bin beş yüz atacaksınız. Neden dört bin beş yüz atıyorsunuz dedim. dört Ocak'ta çalışmaya başlayacağız demiştiniz. Daha çalışacağımız tarihi bilmiyoruz, bir şey bilmiyoruz. Ne oluyor, ne ayaksınız siz? Yazdım böyle. Adam da dedi ki yeni yıl geldi işte yılbaşı falan derken bir hafta erteledik biz. Ben buradan sonra iyice şüphelendim artık. Dedim anladım ki bu iş kara para aklama işi kesin. Dedim fena sulara bulaştık. <laughs> Fena olaylara girdik. Çok mantıksız. Vereceksen ilk hafta parasını verirsin beş yüz euro. Geçersin. Ama adam iki bin beş yüz atacağını söylüyor. Bir de üstüne fazla atıyor. dört bin beş yüz atıyor. Demek ki dedim ben bu adamın herhalde <laughs> aklanacak bir parası var. <laughs> dört bin beş yüz atıyor. beş yüz de kalsın falan filan. dört binini atsam gideceğim yani. Yandım. Olaylar bana patlayacak. Bir de niye fazladan para gönderip geri istiyorsun? Kıyafet için bile olsa hadi iki bin beş yüz attığını düşünelim. iki bin beş yüz atıp niye iki binini geri istiyorsun yani? Madem benim kıyafet parası o iki bin euro. Ver madem alalım alacağımızı. Değil mi yani? Bir de kıyafetler nasıl pahalı olabilir? iki bin euroya nasıl kıyafet olabilir? Onu da anlamak güç. Bu da ayrı bir sıkıntıydı. Sonra ben bu olayları biraz anlayınca biraz bekledim. Bakalım ne olacak diye. Banka aradı. Dedi kardeşim ne oluyor? Bu dört bin beş yüz euro sana nasıl geldi? Ne yap-, nereden buldun bu parayı?
Sen bu parayı sen ne yaptın?
Ben de dedim ki işe girdim, işten geldi, patron yolladı işte. Onların tabii İngilizcesi çok iyi olmadıkları için daha iyi İngilizce bilen birini aktardılar hemen. Dediler ki sözleşmen var mı? Yok. Kanıtın var mı bu paranın başka kimden geldiğine dair? Yok. O zaman olmaz kardeşim, bu işler böyle olmuyor. Dediler hemen madem kaynağı belirsiz çeke bloke koyuyoruz dediler. Tak.
Sonra o İngilizceyi iyi konuşan kadın dedi ki Fransa'da işler böyle yürümez. Sözleşmen yoksa asla işe başlayamazsın bile. Bir de dedi ki çalışmadan sana nasıl para atıyorlar? Böyle bir şey olmaz dedi. Bir de güldü. <laughs> Sonra dedim ben bunlar parayı geri istiyorlar falan filan. Dedi sakın sakın atma o parayı. Sakın yapma dedi. Yoksa senin başın belaya girer, çok sıkıntıya düşersin bak ona göre dedi. Dedim ben de tamam, bunların bir, bir şey olduğunu anlamıştım zaten. Dedi işte fake job falan dedi. Sahte iş, yalan dolan dedi. Sonra bankayla görüşme bittikten sonra bunlar arıyor. Arıyor da arıyor, o eski arayan adam arıyor, Fajal arıyor, herkes alıyor. Ben tabii açmıyorum. <laughs> S M S'le de dedim ki, dedim ben para nasıl yollanır bilmiyorum, ne yapacağım? Onları da biraz da oyalamak için. Bu arada harbiden nasıl bilmiyorum Fransa'da para nasıl atılır falan. Para atmayı bilmiyorum deyince muhasebeciden tak diye cevap. Hemen bankaya git diye yazıyor. <laughs> Her neyse banka çeke blokeyi koydu. Bunlar da tabii bir daha aramadılar artık. Ben de çok uğraşmak istemedim. Zaten polise gitsem Fransızca bilmiyoruz. Çok uğraşmak istemedim açıkçası. Evet, bu da böyle bir Fransa'da dolandırıcılık tecrübem oldu. Az da dolandırılıyorduk. Güme gidiyorduk. <laughs> Hakikaten ucuz atlattık diyebilirim. Bu da buradaki bir tecrübe, deneyim oldu. Evet, videoyu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Yorumlarda görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.